Selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün gel bakın, gel yavruları sizlerle paylaşacağım. Bayağı büyüdüler. 45 günlük oldular. Dur dur. Bunlar Ayka'nın yavruları arkadaşlar. Gel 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 gel. Ayka ve avcının yavruları. Demin bir yıkadım, serinlettim. Şimdi tekrar şöyle bir. Tamam lan tamam. <laughs> Gel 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 gel. Serinlediniz bak ne güzel oldu, bak ne güzel oldu bak. Bıcı bıcı oldu, bıcı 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 bıcı. Bıcı bıcı yaptık lan. <laughs> Hepsini böyle tek tek yıkadım. Çünkü hava bugün çok sıcak arkadaşlar. Bayağı bir köpekler bunalıyor. O yüzden böyle bir yıkama isteği duydum. Diğerleri nereye kaçtı? Her biri bir tarafa kaçtı. Her biri bir tarafa. Şikayetçiler sizi. Bak bu da kurlanıyor. Bak bak bak. Otlara sürtünerek kendini kuruluyor. Gel bir daha yıkayayım gel. Gel bir daha yıkayayım. Gel. Bunlar da bayağı büyüdüler arkadaşlar. 45 günlük oldular ortalama. Tamam tamam tamam. Tamam lan tamam. <laughs> Şikayetçi seni. Serinleyesiniz diye yapıyorum. <laughs> Gel gel gel. Şunu kandırayım bir daha yıkayayım. Gel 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 gel. Bak siyah hala ıslak. Bu biraz daha kurumuş. Gel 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 gel. Çık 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 çık. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Gel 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 gel. Gel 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 lan, kandırdım seni. Biraz daha serinle, biraz daha. Lan lan lan. <laughs> Gel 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 gel. Kaçıyor kaçıyor. Köpekler suyu çok fazla sevmez aslında. Bu biraz da alıştırmaya bağlı. Böyle yavruyken sık sık yıkanırsa aslında, suya sokulursa tabii ki daha kolay alışır. Ben de o yüzden böyle fırsat buldukça havaların özellikle sıcak olduğu zamanlar arkadaşlar. Şu anda öğlen saatleri çok sıcak olduğu için yıkıyorum. Yoksa hasta olma ihtimalleri olabilir. O yüzden sıcaklarda böyle yıkanması lazım. Bayağı büyüdüler. Yavrularımız çok fazla oldu arkadaşlar. Biliyorum bunu sık sık söylüyorum ama yine söylemem gerekti. Yavruları uygun sahiplendireceğim. Yani böyle birkaç paket mama karşılığında sahiplendireceğim. En azından elimizde kalan diğer yavrulara daha rahat bakabiliriz. Yani köydeyim. Burada başka hiç kimse yaşamıyor. Başka hiç kimse yok. Hayvanlar falan da olmadığı için süt falan bulmakta zorlanıyorum açıkçası. Süt falan bulamıyorum. Her şehre indiğimde getiriyorum ama çok fazla getirdiğim zaman da bozuluyor, eşkiyor. Yani olmuyor bir şekilde. Bu aralar aracım falan olmadığı için çarşıya da çok fazla inemiyorum. Büyük köpeklerde sorun yok. Arpa unu falan getirip yallarını yapıyorum. Yemelerinde bir sorun yok ama yavrulara süt falan takviye etmesi gerektiği için biraz zorlanıyorum. Çünkü çok fazla yavru sayımız var arkadaşlar. O yüzden uygun bir şekilde dediğim gibi birkaç paket mama karşılığında yavruları sahiplendireceğim. Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bugün hava çok sıcak. Avcıyı da bir yıkamam lazım. Bir de timar edeceğiz avcıyı. Yaşlı kurdu.
Bugün açılmıştı, bağlamadım. Şimdi bakacağım nerede. Muhtemelen çalların altına bir yere girdi. Zümrüt'ün yavruları da burada arkadaşlar. Hen Fıcı. Aferin oğlum, aferin. Lan, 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 lan. Tamam dur, dur sizi de yıkayacağım. Zümrüt'ün yavrularından da bir tane burada bir arkadaşıma sahiplendirdim. Diğerlerinin hepsi duruyor arkadaşlar. Ondan bir tane veya iki tane kendime ayırmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz Bozkız da doğurdu. Bozkız'ın da 4 tane yavrusu var. Maşallah yavrular çok iyi durumda. Bugün yarın onlar da gezmeye, yürümeye başlar. Cinsiyetlerine baktım arkadaşlar. Yarın hep beraber göreceğiz. Videolarını çekeceğim. Çok güzel oldular. Gözleri de açıldı. Maşallah süper yavrular. Yarın onları da sizlerle paylaşacağım. Zümrüt nereden geliyorsun kızım? Şimdi ben avcıyı bulayım arkadaşlar. Oradan devam edeceğim. Evet, avcıyı da buldum, getirdim arkadaşlar. Şimdi sıra avcıda. Avcı bakalım suya nasıl tepki verecek. Çok fazla sevmiyor ama yavaş yavaş. Dur tamam avcı, dur dur dur. Dur. Avcı tamam tamam oğlum, tamam tamam tamam. Dur tamam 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 oğlum tamam. Aferin oğlum. Muhteşem bir kangal örneği arkadaşlar. Bu ara havalar çok sıcak. Zayıfladılar da ister istemez. O yüzden böyle biraz serinletmek onu çok iyi olacak. Tamam tamam tamam. Gel bakalım avcı, gel gel. <laughs> Nereye kaçıyorsun lan sen? Çocuk musun oğlum sen? Çocuk musun lan? Dur dur. Dur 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 dur. Tamam. Bir de güzel timar edelim sen oğlum. He? Aferin benim oğlum. Aferin benim oğlum. Aslan oğlum. Bıcı bıcı mı yapıyorsun oğlum sen? Oh tamam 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 tamam. Aferin. Dur bakayım oğlum. Şöyle bir de tarayalım oğlumu. Havalar sıcak olduğu için yemeleri de düştü. Bir de yaşlı arkadaşlar. O yüzden biraz özen gösteriyorum. Bu aralar sık sık açıyorum. Hatta bugün açılmıştı. Bağlamadım. Biraz dolaşsın dedim kendince. Daha iyi olur. Ayakları da biraz açılır. Ama sonradan yine bağlayacağım. Çünkü diğer köpeklerimiz de vukuat yaşayabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz ateş var, ayaz var. Ayazda da hala kulağındaki yara geçmedi arkadaşlar. Biliyorsunuz dermanla bir kapışmaları olmuştu. Oradan yara aldı. Hala geçmedi. Yarın onunla beraber daha gezisi de yapabiliriz. Tamam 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 avcı. Aferin oğluma benim. Rahatlıyorsun oğlum işte, rahatlıyorsun. Hayvan sıcaktan bunalmış.
Biraz da göğsünü yapalım oğlum. Tamam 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 tamam. Sakin sakin sakin. Oh. Bıcı bıcı mı oldun oğlum? Oh. Diğer köpekler de kölgede. Bu da kölge yeri aslında ama bu çok yaşlı olduğu için arkadaşlar bugün daha çıktı. Böyle bir rahatlasın. Diğerlerini de yarın da onları yıkarız. Tamam oğlum tamam. Dur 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 dur. <laughs> İşkiyatçı seni. İşkiyatçı seni. Aferin oğlum o benim. Serinledin mi lan? Lan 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 lan. <laughs> Üstümü ıslatıyor. Çok şanslıyım arkadaşlar, böyle avcı gibi bir kangal elime geçtiği için gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum. Şu an elimde olan yavruların hepsi de avcının yavruları. Farklı dişilerden. Bozkız'dan, Zümrüt'ten, Zümrüt'te geldi. Ve Ayka'dan olan bütün yavrular avcıdan yavrular arkadaşlar. Tamam tamam tamam. Bunaldı bunaldı. Gel gel gel. Avcı. <laughs> Gel açayım seni, gel. Gel. Şimdi kesin hemen ormana doğru gideceksin değil mi lan? Çalılıkların içine doğru. Heh, gel. Gel bakayım. Aferin. Aferin avcıya. Yavrularına bakıyor. <laughs> Mis oldun lan, mis oldun. Bıcı bıcı yaptın. Yaklaşık 13 yaşlarında. Tam yaşını bilmiyorum ama söylenene göre 13 yaşında arkadaşlar. Geldiğinde 12 yaşındaydı. Tabi söylediklerine göre çok yaşlı ama ona rağmen çok cesur. Çok kurtçul, yabana falan çok iyi biliyor. Hatta eski izleyicilerim bilir. Eski videolarımda ölü kurt testi de yapmıştık. Orada da ölü kurda yaptığı bütün tepkileri hep beraber görmüştük. Fıdırlar kurudunuz mu lan? Heh, çalıların içine doğru gidiyor. Biraz daha dolasın. Dediğim gibi sonra bağlamak zorundayım. Çünkü diğer köpeklerin yanına giderse şimdi sıcak gitmez ama hava serin çöktüğünde gidebilir. Çünkü onlara hiçbirine eyvallahı yok arkadaşlar. Gel bakayım. Zümrüt gel bakayım kızım, gel. Gel sıra sende gel. Gel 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 gel. Şöyle bir en azından ıslatayım kızım. Gel bakayım. Dur bakayım. En azından bir rahatla, serinle kızım.
Zümrüt sürekli açık olduğu için hiçbir şey gelemiyor. Dur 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 Zümrüt. Şşt, lan tamam. Şşt, Zümrüt bak bak. Üçkağıtçı tasmayı sıyırdı kaçtı bak. Lan ne güzel serinletecektim seni. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Suyu hiç sevmiyorlar. Tasmayı sıyırıp hemen kaçtı. Sen gel buraya gel. Seni gidi üçkağıtçı seni. Neyse yarın onu da diğer köpeklerle beraber yıkarız artık. Çünkü kaçtı. Daha sıkı bağlarım tasmasını. Yani biraz gevşek bırakıyorum tasmasını. Çünkü sürekli açık olduğu için gevşek olması daha iyi. O sürekli açık. Ayka da açık. Ve ferman da açık arkadaşlar. Geceleri sürekli bir operasyona gidiyorlar. Bir türlü denk getiremiyorum. Yani bir şeyler geliyor. Seslerinden de anlıyorum. Yani kurt geldiği zaman farklı tepki gösteriyorlar. Mesela havlamadan iz sürerek sürekli sağa sola koşturuyorlar. Domuz geldiği zaman havlıyorlar koşarak. Ama ayı geldiği zaman havlayarak gidiyorlar ama geri dönüyorlar. Yani anlıyorum daha büyük iri bir şey olduklarını. O şekilde ne geldiğini hemen anlayabiliyorum. Bu gece özellikle tekrar takip edeceğim. Yani şu tam karşı tarafa 3-4 gündür sürekli tam şuraya bir şey geliyor. Ama ne olduğunu göremedim. Bugün gerekirse şuradaki büyük ağacın tepesine çıkıp bekleyeceğim ama ya köpekler yanıma geldiği zaman o da gelmez. Yani bir mantıklı bir şey düşüneceğim arkadaşlar veya fotokapanı oraya kurabilirim. Oradan her gün neyin geldiğini bir türlü çözemiyorum ama dediğim gibi domuzların geçiş noktası da olabilir. Yani domuzların şöyle bir durum var. Yani geçiş noktası diye bir yer yok burada arkadaşlar. Bazı bölgelerde belli bir geçiş noktaları vardır. Ama burada öyle değil. Burada her taraf orman, her taraftan geçiyorlar. Yani inanın ki her yerde karşına çıkma şansı var. Geldiğimden beri bunu gördüm. Yani sürekli belli bir yerden geçmiyorlar. Çünkü her taraf orman. Bakalım inşallah buradan ne geçtiğini öğrenebileceğiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.